Kira artışları olarak yüzde otuz dört nokta kırk altı olarak açıklandı. Mal sahipleri olarak onlar da kendi açılarına haklı, kiracılar da haklı. Ama e, enflasyon yüksek olması sebebiyle maalesef böyle bir sıkıntıyı yaşıyoruz. Kur farklarının artması, maliyetlerin artması, bina yapmayla ilgili olarak e, arsa üretimi olmadığı için esas temel talebin karşılanmaması, arzın yetersiz kalmasından kaynaklanan bir sıkıntı yaşıyoruz. Hem mal sahiplerine hem de kiracılara aslında Allah kolaylık versin diye düşünüyorum. Yapılan bütün konutlar lüks konutlar, nitelikli konutlar. Orta gelirli bir vatandaşların e, buralar, buralardan ev alması çok mümkün görünmüyor. Artık devletin bir şekilde toki vasıtasıyla konut imalatının e, ivedilikle yapması gerekiyor. Arz e, karşılandığı takdirde, talep karşılandığı takdirde daha doğrusu, şu andaki mevcut olarak bizim Türkiye genelinde yıllık sekiz yüz bin, bir milyon civarında konut açığı var, konut ihtiyacı var. E, bu karşılanmadığı müddetçe ve nüfus arttığı müddetçe de fiyat artışlarının kaçınılmaz olacaktır.